Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'teki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak size beş litrelik yağdaki indirimi göstermek istiyorum. Bu şekilde bidonda Sole markasının ayçiçek yağı beş litre. Güzel bir indirime girmiş. Fırsatı kaçırmayın derim. Fiyatı normalde yüz doksan beş liraydı. Şöyle gördüğünüz gibi yüz yetmiş dört lira elli kuruşa inmiş fiyatı. Sebze ve meyvelerdeki indirimlere de şöyle bir bakalım hemen. Burada yeşil biber var. Kilogram fiyatı yirmi dokuz yetmiş beşe inmiş. Salatalık on dokuz yetmiş beş. Domates de indirimde ve fiyatı yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Patlıcanlar da indirime girmiş ve kilogram fiyatı on dokuz lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Ve burada da elmalar var. Bunların da kilogram fiyatı on altı lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Ve Berk markasının demlik poşet çayları da indirime girmiş. Bu şekilde iki çeşidi var. Birisi bergamot aromalı, birisi de sade siyah çay. Bunların içerisinde kırk sekiz adet var ve fiyatları otuz dört lira elli kuruştan yirmi dört lira elli kuruşa inmiş. Ekmecik markasının sandviç ekmekleri de indirime girmiş. Bu şekilde içerisinde yedi adet var. Ve fiyatı otuz bir lira yirmi beş kuruştan yirmi sekiz lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Ve Ülker markasının finger bisküvileri de indirimde. Şöyle içerisinde beş adet paket var. Bunların da fiyatı altmış dört lira elli kuruştan kırk beş liraya inmiş. Ve Doktor Oetker markasının bazı pasta malzemeleri indirime girmiş. Şöyle bakalım. Dark kakao var yüz gram. Fiyatı otuz beş liradan otuz iki lira elli kuruşa inmiş. Ve pudra şekeri yüz elli gram. Bunda fiyatı on üç lira yetmiş beş kuruşa inmiş. Pasta kreması indirime girmiş. Bunda fiyatı yirmi yedi lira elli kuruşa inmiş. Yine aynı markanın pirinç unları da indirimde. İçerisinde beş poşet varmış. yüz yetmiş beş gram ve fiyatı on altı lira elli kuruşa inmiş. Arka rafta yine Doktor Oetker markasının indirimli ürünlerini buldum. Şöyle sade kek karışımı var. dört yüz elli gram, fiyatı yirmi dört lira elli kuruşa inmiş. Bir de şöyle revani karışımı var. Bu da beş yüz gram. Bunun da fiyatı otuz beş liraya inmiş. Ve şöyle poğaça karışımı var ama bunun fiyatı yazmıyor maalesef.
Torku markasının altılı muzlu sütleri de indirime girmiş. Şöyle her biri iki yüz milim. Fiyatı kırk dokuz liradan kırk beş liraya inmiş. Ve Sırım markasının zeytinyağları da indirimde. Hemen şöyle bir bakalım. bir litrelik natural sızma zeytinyağı. Fiyatı iki yüz elli dokuz liradan iki yüz kırk üç liraya inmiş. Ve yine aynı markanın iki litrelik Riviera zeytinyağı da indirime girmiş. Bunun da fiyatı dört yüz kırk beş liradan dört yüz on sekiz liraya inmiş. Burada ise Ekmecik markasının bazı ürünleri indirimde. Hemen şöyle bir bakalım. Fırınlanmış mantı var beş yüz gram. Fiyatı yirmi lira elli kuruştan on dokuz lira elli kuruşa inmiş. Ve burada da yumurtalı erişte var. Bu da beş yüz gram. Bunun da fiyatı yine yirmi bir lira elli kuruştan on dokuz lira elli kuruşa inmiş. Ve şöyle Pervin markasının bir kilogramlık tereyağı da indirime girmiş. Bunun da fiyatı iki yüz yetmiş dokuz liradan iki yüz kırk sekiz liraya inmiş. Zeytinlere baktığımız zaman İnci markasında bir indirim görüyoruz. Şöyle bir kilogram. Fiyatı yüz otuz dokuz lira elli kuruştan yüz on dokuz lira elli kuruşa inmiş. Burada ise mister B markasının krem temizleyicileri var. Bunlar da indirime girmiş. Şöyle yedi yüz elli milim. Fiyatları otuz bir lira elli kuruştan yirmi dört lira elli kuruşa inmiş. Ve şöyle Room Star markasının oda spreyleri var üç yüz milim. Bunlar da indirime girmiş ve fiyatları elli iki liradan kırk altı lira elli kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.